Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi bir Haziran, coğrafyacıların dört özel tarihinden biri. Bugün güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Güneş ışınları bir yere doksan derecelik açıyla gelirse orada gölge boyu sıfırdır, gölge oluşmaz. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsiminin başlangıcıdır. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin oluşmasının sebebi eksen eğikliğidir. yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz yaşanır. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz ise en kısa gecedir. Güney yarımkürede en uzun gece en kısa gündüzdür. Yarından itibaren kuzey yarımkürede gündüzlerimiz kısalmaya, gecelerimiz uzamaya başlayacaktır. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları bize en büyük açıyla geliyorsa o zaman gölge boyunun en kısa olduğu tarihtir. Güneş büyük açıyla geliyor ama en sıcak mevsim Haziran ayı değildir, Temmuz ayıdır. Bunun sebebi ise ısı birikimidir dememiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüz, Kuzey Kutup noktasında altı ay gündüz. Güney Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gece, Güney Kutup noktasında altı ay gecenin yaşandığı tarihtir. Geceleriniz kısa, gündüzleriniz uzun olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.